Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyil ümmi sallallahu teala aleyhi ve sellem. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. <clears throat> Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidinel evvelin vel ahir. Dikkat ettiyseniz sohbetlerin başta hep salat selam getirilir. Resulullah aleyhissalatu vesselam öyle bir zattır ki Musa aleyhisselam Allah azze ve celle'nin huzuruna çıktığında Tur-i Sinan üzerindeyken dedi ya Rabbi mel farku beyni ve beyne Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Benle Muhammed aleyhissalatu vesselam arasındaki fark nedir? Çünkü o da peygamberdir, ben de peygamberim. Ama sen her yerde onun ismini yazmışsın. Haşa böyle bir şey anlaşılmasın Musa aleyhisselam kıskandığından. Musa aleyhisselam Resulullah aleyhisselatü vesselam makamını öğrenmek istiyor. Yani ya Rabbi balık çıkıyor denizden, sağında Allah yazıyor, solunda Muhammed yazıyor. İsa, Musa yazmıyor. Gökyüzünde cennetin kapısında Allah yazıyorsa Muhammed aleyhisselatü vesselam ardından geliyor. Nerede Allah azze ve celle'nin ismi varsa yanında hemen Resulullah aleyhisselatü vesselam'ın ismi var. Hatta sizler hediyelik eşya alacağınız zaman bir mağazaya girdiğinizde Allah Muhammed yazısı yazan bir hediyelik eşyayı alacağınız zaman sadece diyorsunuz ki Allah yazsın ver diyor, yok diyor hacı abi kusura bakma takım bozamayız. Yani Allah Azze ve Celle öyle bir şekilde Resulullah Aleyhisselam yanına koymuş ki mağazadan alışveriş yaparken bile sadece Muhammed ve Allah ismi alamıyorsun. İkisini beraber almak zorundasın. İşte Musa Aleyhisselam bundan dolayı merak ediyor. Diyor ya Rabbi ikimizin arasındaki fark nedir? Allah Azze ve Celle dedi ki ya Musa ma turid fi dünya vel uhra. Dünya ve ahiret işlerinde neyi istiyorsun benden? Hedefin nedir? Dedi ya Rabbi uridu radaike, ben senin sadece rızanı istiyorum ya Rabbi. Başka bir şey istemiyorum. Allah Azze ve Celle dedi ki ya Musa el farku hâze, işte fark buradadır dedi. Dedi nasıl ya Rabbi, fark nedir? Mel farkı, yani nasıl bir fark var ya Rabbi deyince Allah Azze ve Celle Musa Aleyhisselam şöyle buyurdu. Turidu rıdai uridu rıda Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sen nasıl benim rızamı istiyorsan ben de onun rızasını istiyorum. Resulullah aleyhisselatü vesselam.
Yani öyle bir peygamberdir hakikaten bizler farkına varmış olsak belki bugün deliler gibi gezerdik, ne yapacağımızı şaşırdık. Allah Azze ve Celle'ye şükürler olsun ki bugün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetiyiz. İsa Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam bütün hepsi kavimlerini toplar, onlara sohbet ederken ne derdi biliyorsunuz? Bir son peygamber var Ahmet adlı, onun ümmeti böyledir, onun ümmeti şöyledir diye anlatırdı. Nasıl bizler bugün Allah Azze ve Celle'nin peygamberlerini sohbetlerimize konuşuyorsak, işte Allah Azze ve Celle'nin peygamberleri de müritlerine sohbet ederken bizden bahsediyor. Ama biz ne kadar layıkız? Onun için çok layık olmamız lazım. Bakın büyük bir mağazada çalışmaya gittiğiniz zaman adam diyor ki size, tamam seni işe aldım ama bu şekilde giyinerek gelme. Tertemiz giyin, takım giyin. Hatta gerekirse en kaliteli marka hangisiyse onu giyin, öyle yanımda çalış. Siz diyorsunuz beyefendi ben bir işçiyim, patron değilim ki siz bana bu kadar özen gösteriyorsunuz. Adam diyor ki benim firmam çok büyük. Onun için en iyi şekilde giyinecek. İşçilerin bile en iyi şekilde giyinecek diyor. Şimdi bizler de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetiyiz. Onun firması çok büyüktür. Bütün peygamberlerin Efendisi Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetiyiz. Ona layık olmamız lazım. Hem dış güzelliğimizle hem iç güzelliğimiz. Bugünkü sohbetin konusu da zaten temizliktir. Dış ve iç. Şimdi dış ve iç temizlik. Hakikaten sizler bugün arabanızı götürüp bir yıkamacıya verdiğiniz zaman dış temizlik 10 TL ise iç temizlik 200 TL'dir. Dikkat ettiniz mi cemaat? Dış temizlik 10 TL'dir. Adam diyor 10 TL hemen yıkar sana veririm. Peki abi içerisinde yıka, o zaman diyor 200 TL. Ne oldu abi ya? Aynı değil mi? Yok, aynı değil. İşte insanoğlu da dış temizliği, yani dışımıza cübbe, sakal her şey yapmak 10 TL'dir. Tertemiz giyinmek 10 TL'dir. Ama önemli olan içeriği temizlemek cemaat. O kalbi temizlemek. O kalbi temizlemek çok masraflıdır. İmam-ı Şibli Kuddise Sırruhu buyuruyor. Diyor ki bir insan kalbini temizleyip halis bir şekilde Allah-u Teala'nın huzuruna çıkmak isteyen bir insan, yani nefsini terbiye eden bir insan diyor o kadar çok zorlanacak ki o kişi diyor bir iğneyle dağı yerinden kaldırıp başka yere götürmesinden daha çok zorlanacak. Yani bir dağı yerinden söküp başka yere götürmek mi yoksa içi temizlemek mi kurban diyorsun? El cevap diyor ki içi temizlemek daha zordur. Bir dağ iğneyle yerinde oynar mı? İmkansız. Ama İmam Şibli diyor ki o nefsi terbiye etmek daha zordur. Onun için gece gündüz içimizi temizlemeye çalışalım cemaat.
Bilgisayar, bazı muhasebeciler vardır, bakıyorsunuz ki bilgisayarı toz götürüyor. Bilgisayarın ekranı toz, çamur olmuş. Ama içindeki bilgiler para ediyor. İçindeki eğer o program temizse o bilgisayar ne kadar kirli olursa olsun para ediyor. Ama eğer içinde virüs var ama dışını gece gündüz temizliyorsanız hiç kusura bakmayın, 5 para etmiyor. Demek ki bizler bugün iç temizliğiyle uğraşmamız lazım. Kalbimizi temizlememiz lazım. Mesela bir örnek verelim. Al sana örnek. Su. Su halis niyetle kılınan bir namazdır. Tertemiz. İçeriden baktığınız zaman öbür taraf gözüküyor. Ama o suyun içine bir parça çay atın. Bu sefer ne oluyor? Kıpkırmızı oluyor. Bir kahve atın, kapkahve oluyor. Görüyor musunuz? Siyah bir mürekkep düşsün, simsiyah oluyor. Allah Azze ve Celle bize halis niyet diyor bakın. İllellezîne âmenû ve amilus salihat. İlla ancak o kişiler ki iman etti ama salih amel işliyorlar. İşte o salih amel budur. Ben şimdi size söylesem ki bana bir <coughs> su getirin. Siz gidip bana suyun içine çay koymuş bir şekilde getirirseniz o zaman o ne oluyor? Çay oluyor. İstediğim neydi? Suydu. Bu sefer ne oluyor? Ben size desem ki kurban ben su istemiştim. Siz de şöyle bir şey diyebilir misiniz? Kurban sudur ama içine bir tane çay yaprağı koyduk. Ne olacak ki? Sonuçta hepsi su değil mi? Ama ismi değişti cemaat. Ne oldu? Çay oldu. O suluktan çıktı artık. Demek ki Allah Azze ve Celle bizden halis amel istiyor. Sadece benim rızam için. Resulullah Aleyhisselam'a buyurdular ya Resulallah, mel ihsan? İhsan nedir? Hakiki sadakat nedir? Tasavvuf nedir? Sofilik nedir ya Resulallah diye sorduklarında buyurdu ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam en ta'budallaha kenneke terehu. Allah'a öyle bir ibadet edin ki sanki Allah'ı görüyormuş gibi. Ashab dedi ya Resulallah biz nasıl o makama gelelim? Öyle bir rabıtamız yok. İşte o zaman Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki fe in lem tekun terehu. Şayet Allah'ı görüyormuş gibi ibadet etmiyorsanız fe innehu yerake. O sizi görüyor. Ona göre uyanık davranın. Bizler işte demek ki ikinci makamı en azından yapmamız lazım. Allahu Teala bizi görüyormuş gibi hissetmemiz lazım. Görüyormuş gibi hissetmemiz lazım ki bu günahlardan kurtulalım. İmam Şibli'nin cemaate sorduğu gibi ben de size soruyorum. Allah'tan korkuyor muyuz? Cemaat, benim sohbet tarzı öyledir. Herkesten ses çıkacak. Ben savaşçı bir adamım. Tamam komutan ben, ordu siz. Anlaşıldı. Ses çıkacak. Anlaşıldı?
Anlaşıldı.
Anlaştık değil mi? Şimdi size soruyorum. Allah'tan korkuyor muyuz?
Evet.
Niye korkmuyormuş gibi oturuyoruz? Allah'ı seviyor muyuz?
Seviyoruz.
Niye sevmiyormuş gibi günahları işliyoruz?
Allah bizi görüyor mu? Görüyor. Niye yanımızda arkadaşımız varken göz ucuyla göz zinası yapıyoruz da arkadaşımız görmesin? Ama Allah-u Teala'nın gördüğünü bilmiyor muyuz? Hani görüyordu? Hani seviyorduk? Hani korkuyorduk? Bakın üçünde de tamam sözde her şey var ama amelde bakıyoruz, kendi nefsime söyleyeyim, siz de alının, kusura bakmayın. Hepimizde var yani. Allah muhafaza, Rabbim hakikaten Gavs çok büyük bir zattır. İnanın Gavs Hazretleri o kadar büyük bir zattır ki bizleri almış. Yani kendi nefsime düşünüyorum, ben mürşid olsam hayatta bırak mürit, mümin olarak almam. Yani öyle bir zattır elhamdülillah. Çok merhametlidir. Şimdi ne oldu o zaman? Görüyor dedik, görmüyormuş gibi hareket ettik. Seviyoruz dedik. Biliyor musunuz? Genç bir çocuk bir gün beni aradı. Ya dedi hocam dedi. Ben bir kızı çok seviyorum. O kadar çok aşık olmuşum ki diyor. Ben sabah 6'da işe gidiyorum. Gece saat 2'de kız beni arıyor. Diyor nikahımız da var ama daha evlenemedik. Diyor gece saat 2'de beni arıyor. Ben pür dikkat kalkıyorum, telefonu açıyorum. Diyor aşkım nasılsın? Ben diyorum sağ ol aşkım. Nasıl gidiyor aşkım? İyiyim aşkım. Güzel aşkım, güzel aşkım. Her şey bitti. Diyor bir bakayım ki saat 6 olmuş hocam. Hiç sanki o gece ayakta değilmişim gibi gidiyorum işime. O gece full enerjiyle işlerimi yapıyorum. Hiç yorgunluk hissetmiyorum hocam. Cemaat, adam aşık olmuş, gördün mü? Biz de hani Allah'ı seviyoruz ya. Sabah namazı Allah diyor aşkım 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 yatakta yatıyor. Nerede bu aşk? Geceleyin aşkım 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 yatakta yatıyor. Cemaat vallahi sevsek var ya geceleri uyku girmez gözümüze. Ashab geldi ya, ya Resulallah uykularımız kaçıyor. Niye? Cehennem o yok dedi. Allah'ın aşkından dedi uyku gözümüze girmiyor. Bakın. Ebu Bekir Kemendi Kuddise sırruhu 40 sene hiç yatmadı. 40 sene. Gece gündüz ibadetle. Hiç yatmadı. Geceleri yatmıyor. Müritleri bir gün dedi, Seyda dedi. Tamam çok güzel de sadece bir gece yat. Resulullah'ın sünnetini yerine getir. Resulullah Aleyhisselam de biraz uyuklar gibi yapıyordu ya. Tamam dedi, yatayım bu gece. Bir yattı. Ondan sonra kalktı sabah namazı kıldı, bir daha yattı. Kalktı öğleyi kıldı, bir daha yattı. Seyda ne oluyor dedi, bir kere yat. Seyda yataktan çıkmıyor cemaat. Biliyor musunuz niye? Ebu Bekir Kemendi Kuddise sırrı anlatıyor. Diyor ki vallahi her yatışımda Allah Azze ve Celle'yi rüyamda görüyordum. Yıllardır uyanık aradığımı rüyamda gördüm. Ben şimdi nasıl yataktan çıkayım? Adam 40 sene yatmayınca yattığı zaman böyle görüyor. Biz görünce kamyonu deviriyoruz.
Anladınız cemaat, bizim halimiz ne haldedir? Onun için gece gündüz Allah için ibadetle uğraşalım. Her şeyimiz ibadet olsun Allah rızası için. Bu yeryüzünün sahibi Allah'tır. Bunu unutmayalım. Allah Azze ve Celle eğer bizden razıysa her şey bizimle beraber gelir. Ama bizden razı değilse bütün dünya da senden razı olsa hiçbir fayda vermez. Bir iş yerinde çalışan bir işçi patronla arası iyi ama bütün işçilerle arası bozuk. O adam keyif eder mi o iş yerinde? Keyif eder. Niye? Çünkü patron onun sırtındadır. İstediği adamı kovdurur. Beni sevmiyor musun? Seni kovdum. Patron sen niye kovdun dediği zaman patron ben onu sevmedim. İyi aferin oğlum, ben seni seviyorum ya. İstediğini kov, istediğini al. Çünkü güç sende artık. Ben elim senin sırtındadır. Korkma diyor. Ama o iş yerinde adam 100 tane işçiyle arası iyi ama patronla kötü. O adam her gün huzursuz. Her gün kovulma tehlikesinde. İşte bu yeryüzünün sahibi patronu Allah Azze ve Celle'dir. İşçiler de insanlardır. Bütün insanlarla aramız iyi olsa ama Allah muhafaza Allah Azze ve Celle ile aramız kötü olsa inanın bütün insanlara hep dertlerimizi anlatırız. O iş yerindeki işçinin bütün işçilere derdini anlattığı gibi ya kurban patron bana böyle diyor, şöyle diyor. Bir türlü gün yüzü göre zam vermiyor, şunu yapmıyor, bunu yapmıyor diye akşama kadar ne yaparız? Kendi derdimizi anlatırız. Dertli oluruz. Ama patronla arayı iyi yaptın mı iş orada bitiyor. Sır odur cemaat. Sır Allah'la arayı yapmaktır. Allah'la aran iyi olsun, gerisini boş ver. Ama gerisini niye boş ver biliyorsunuz? Allah'la aran iyi olması için Allah ne buyuruyor? Diyor herkesle aranı iyi yap. Allah'la aranın iyi olması için Allah diyor ki herkese dürüst ol. Allah Azze ve Celle buyuruyor yalan söyleme, gıybet etme. Zaten Allah'la aran iyi oldu mu herkes zaten seni seviyor. Bak bizler doğduk, kimimiz Erzurum'da, kimimiz Trabzon'da, kimimiz Aksaray'da, kimimiz orada burada, herkes bir yerde doğdu. Ama Gavs Hazretleri Allah'a yöneldi. Bugün hepimiz Gavs'a koşuyoruz. Niye? Çünkü patronla arası iyi. Patronla arası iyi olanla arayı iyi etmek de güzeldir. Niye? Çünkü zam isteyeceğin zaman gidip adama diyorsun kurban ya patrona söylesene bana bir zam yapsın. Patrona gittiği zaman patron diyor tamam Abdülbaki seni mi kıracağım? Seni mi kıracağım? Zam yaptım gitti. Bereketi verdim gitti. Rızk veren Allah'tır ama mürşid-i kamilin üzerinden bereketlenir. Hiç kimse demesin rızkımı Gavs veriyor. Yani o makamda olanlar ayrıdır. Biz o makamda değiliz. Yani bizim rızkımızı Allah Azze ve Celle veriyor. Bu kesindir. Ama Allahu Teala Gavs'ın hürmetine ha diyor benim sevdiğim adama mı takılıyor bu? Meleklerim ben buna bu ay işte 5.000 lira rızık verecektim ya 15.000 yazın gitsin ya. Çünkü benim sevdiğim adama takılıyor. Hoşuma giden bir adamla takılıyor. Ben ona fazlasıyla veririm. Ama ne oldu yine? Kim verdi?
Patron verdi. Müdür zam yaptım der ama patronun emriyle yapar. Tamam cemaat, buna da Allah için dikkat edelim. Şimdi virgülü atmıştık, geri dönelim. Allah'ı seviyoruz. Allah'tan korkuyoruz. Bir de neydi? Allah bizi görüyor. Şimdi cemaat, bu ne biçim çelişki? Hiç bunu düşündünüz mü? Ya seviyoruz. Ama bak çocuk sevdiği için gece gündüz arıyor, görüşüyor, konuşuyor. Bir çocuk Sofi geldi bana, şalvarlıydı. Dedi hocam ben bir kızı sevmişim. Kız demiş illa şalvarı çıkaracaksın. <coughs> Ben dedim yok çıkarma. Çıkarma, bir kız için çıkarılmaz. Çıkarmadı. Ertesi gün çocuk yanıma geldi, dedi ayrıldık. Dedim hayırdır? Ya dedi hocam dedi, kız bana dedi ki sen eğer beni sevseydin çarşafı şalvarı çıkarırdın. Sen beni sevseydin şalvarı çıkarırdın. Sen beni sevdiğini söylüyorsun ama hala şalvarda ısrar ediyorsun. Senin sevgine inanmıyorum dedi. Cemaat, biz de Allah Resulü'nü seviyoruz ama sevdiği gibi gitmiyoruz. O zaman biz ne kadar seviyoruz? Allah Azze ve Celle'yi seviyoruz diyoruz ama bir maç 90 dakika sürüyor. Diyoruz ki inşallah uzatmalara gider de 120 dakika izleriz. Ama namaz seferi yapmaya çalışıyoruz neredeyse. Hemen hızlı hızlı kılalım, bitirelim, gidelim. Bu ne biçim aşk? İşte bunu ben çok düşündüm. Dedim ya Rabbi acaba biz senin bizi gördüğüne inanmıyor muyuz? Baya bir kafamı kurcaladı. Neredeyse 6 ay. Ama bir gün Arnavutköy'e sohbete gidiyorum. Sofi arabayla beni götürüyor. Birden sarı ışık yandı. Sarı ışıkta geçmek biliyorsun suç teşkil etmiyor. Sofi ani bir fren yaptı. Araba sağ sol zikzak, dedik ne oldu, suikaste mi uğradık, ne oldu falan. Araba son anda durdu. Yani kırmızının orada yamuk durdu. Araba durduktan sonra Sofi'ye dedim kurban dedim sen niye böyle yaptın? Dedi hocam dedi ben ilk Arnavutköy'e taşındığım zaman burada mobese olduğunu bilmiyordum. Mobese olduğunu bilmiyordum. Her gün gitmişim, geçmişim, gelmişim. Dedi bir ay sonra 35 tane PTT'den zarf bize geldi. Hepsinde 300 lira, 400 lira hepsi ceza yazmış. Dedi hala taksitlerini ödüyorum. Ben şimdi frene basmayayım da kim bas?
Çünkü dedi hocam beni perişan etti. Kendime gelemedim. Onun için dedi sarıyı da görsem artık frene basıyorum. Arkadan vururlarsa da zaten ceza kadar para masraf olmuyor. <coughs> O esnada şunu düşündüm. O sorumun cevabını o sofi söyledi. Demek ki bizler mobesenin farkında değiliz. Biliyoruz ceza var ama mobesenin bizi gözlediği, yani Allah Azze ve Celle bizi gözlediğinin farkında değiliz. Peki o sofiye sordum, sen bir daha buradan kırmızıdan geçer misin? Sizce ne dedi?
Kesinlikle geçmez.
Geç ordu, geri kalmayın ha. Ne dedi? Geçmem dedi değil mi? Ben de dedim geçersin. Geçersin ama ne zaman geçersin biliyor musun? Ne zaman direksiyon başında uykuda kalırsan geçersin. Ha, o zaman bizim mesele ortaya çıktı. Demek ki biz de Allah-u Teala'nın bizi gördüğüne inanıyoruz. Ama hani Evliyaullah diyor ya gaflet uykusu. Demek ki biz de uykudayız cemaat. İman etmişiz. Amenna ve saddakna demişiz. Ama o günahlar var ya günahlar. Öyle bir perde çekmiş ki haşa sanki Allah-u Teala bizi görmemiş gibi kendimizi günahlara salmış gidiyoruz. Cemaat kendimizi toparlamamız lazım. Hakikaten gece gündüz Allah için uğraşmamız lazım. Hem iç hem dış temizliği en iyi şekilde yapmamız lazım. Nasıl ki arabamız düğün arabası olacak, götürüp iç dış en iyi şekilde temizliyoruz. Doğru mu? Hiçbir paraya kıymıyoruz. Niye? Düğün arabası olmuş. Bugün temiz olmayacak da ne zaman? Ama Mevlana ne buyuruyor? Müminin ölümü mümin için düğündür diyor. Demek ki bizler de her an ölüme hazır olmamız için hem içimiz hem dışımız en iyi şekilde temiz olması lazım. Gece gündüz hem dışarıdan hem içeriden. İmam Rabbani Kuddise Sırrı buyuruyor. Diyor ki o kadar içinizle kavgalı gürültülü olacaksınız ki her an nefsinizle kavgalı olduğunuzu hissedeceksiniz. İmam Şa'rani bunalımda geziyordu mübarek. Dediler efendim siz niye böyle bu haldesiniz? Oturduğu yerde bunalımda adam. Niye biliyorsunuz? Ya diyordu nefsim diyor böyle yap, ruh diyor böyle yap, kalp diyor böyle yap. Hepsiyle kavgalı gürültülüyüz. Akşama kadar içeriden dışarı çıkamadık ki diyor. Akşama kadar içeride kavga var. Onları düzeltmeye çalışıyoruz. Nasıl iki kişi kavga ediyor ayırmaya çalışıyorsun. Akşama kadar onları ayırmaya